Biberiye, zekanın, sağlığın ve tarihin kokusu. Akdeniz'in sıcak rüzgarlarında salınan, ince yapraklarıyla dikkat çeken biberiye, sadece bir bitki değil, insanlık tarihinin derinliklerinden gelen bir bilgi simgesidir. Bilimsel adı Rosmarinus officinalis olan bu bitki, Latince'de deniz çiyi anlamına gelir. Çünkü biberiye genellikle deniz kıyılarında, tuzlu rüzgarların estiği yerlerde yetişir. Zekâyı güçlendiren bitki. Antik Yunan'da öğrenciler sınavlara çalışırken saçlarına biberiye dalları takarlardı. Çünkü biberiyenin kokusunun hafızayı güçlendirdiğine inanılırdı. Modern bilim de bunu doğruladı. Biberiye yağı, hafıza ve konsantrasyonu artıran sinir uyarıcı bileşikler içerir. Özellikle 1,8-cineol adlı bileşik, beynin bilgi işleme hızını artırabilir. Sağlığa faydaları. Biberiye sadece zihne değil, vücuda da iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Antioksidan özellikleri sayesinde hücreleri serbest radikallerden korur, sindirim sistemini düzenler, mideyi rahatlatır. Kan dolaşımını hızlandırır, yorgunluğu azaltır. Biberiye yağı, kas ve eklem ağrılarını hafifletmek için de kullanılır.